Ses deme, ses deme. Eksik.
26 yılı su ürünleri avcılık sezon açılış programına hoş geldiniz.
İlimiz 321 kilometrelik bir kıyı şeridine sahip olup, tabi böyle bir uzun kıyı şeridi olunca bitkisel üretim ve hayvansal üretimde olduğu gibi balıkçılıkta da ülkemizde söz sahibi olan illerden bir tanesi. İlimizde 2000 civarında bir balıkçımız var. Yine 433 adet balıkçı gemimiz var. Bunun yanında 7 tane de balıkçı barınağımız var. Ve baktığımız zaman da ciddi anlamda hem avcılık hem de yetiştiricilik olarak büyük bir potansiyele sahip olduğumuzu görüyoruz.
Bildiğiniz üzere Karadeniz, Marmara ve Ege'de 2025-26 su ürünleri av sezonu 31 Ağustos gecesi Sayın Bakanımızın katılımlarıyla ve dualarla açmıştık. Bugün ise Akdeniz'de yeni av sezonunu köklü balıkçılık geleneği ve bereketli kıyılarıyla öne çıkan Mersin'imizin Erdemli ilçesinde sizlerle birlikte açmanın heyecanını, mutluluğunu yaşıyoruz.
İçin sana sonsuz hamdü senalar olsun. Buraya kadar gelip bu güzelliği meydana getiren kardeşlerimizi her iki cihanda aziz eyle. Dualarını, niyazlarını kabul eyle Allah'ım. Ovalarımızı, ormanlarımızı, denizlerimizi bereketli eyle. Buralarda çalışan kardeşlerimize güç kuvvet nasip eyle. Allahümme erzukna tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. Bu güzel sezonun hayırlara vesile olması için, bereketli olması için, bol kazançlı olması için buraya kadar gelip duamıza amin diyen bu aziz kardeşlerimizin de geçmişler ruhları için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Kıymetli balıkçılarımız, Bıraktınız mı oradan ses geliyor.
2025-2026 av sezonu ile alakalı bütün balıkçılarımıza hayırlı, bol, bereketli, kazançlı av sezonu diliyorum. Kazasız belasız bir av sezonu olsun inşallah. Bol bereketli olsun. Sezonun memleketimize, milletimize, Mersin'imize hayırlar getirmesini diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Vira bismillah. İlerleyen saatlerde balıkçılarımızı inşallah uğurlayacağız. Mavi vatanımıza uğurlayacağız. Bol bereketli, kazançlı bir av sezonu olsun inşallah. Kazasız belasız olsun inşallah. Dualarımız onlarla birlikte. Allah memleketimize, milletimize, Mersin'imize hayırlı, bol kazançlı bir sezon nasip etsin. Vira bismillah diyoruz inşallah.
Teşekkür ederiz efendim. Sayın Vekilim, birkaç cümle de sizden alalım.
Evet, 5 aylık aradan sonra kıymetli balıkçılarımızla beraber yeni av sezonuna vira bismillah dedik. Ben de yeni sezonun hayırlı, uğurlu, bereketli olmasını Rabbimden diliyorum.
Allah kaza bela vermesin, bol kazanç versin. Evet.
Hocam tamam. Şu tarafa alırsak var.
Evet.
Eyvallah.
Evet. Marifet.
İnşallah.
Yok abi, biz kendimiz ya. O yok. Kimseye güvenmeyiz abi.
Ayaklarına sağlık. Ayaklarına sağlık.